Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Cankat. Arkadaşlar yarın artık bu sokağa çıkma yasakları başlamadan önce dedim ki Baba Gürün'e bir gezelim. Bir daha gezintisi yapacağım. Bakalım neler gösterebiliriz, nasıl kareler yakalayabileceğiz. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Gidiyor ha. Evet, evet. Evet. Gel atla, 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 hadi, hadi. Tamam, atla. Gel, gel, gel. Gel, atla. Hadi, atla, hadi, hadi. Hadi, gel. Hadi, atla. Aferin. Otur, otur. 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 Aferin. Arkadaşlar giderken rahat biniyor. Maalesef gelirken sıkıntı yaşıyoruz. Bakalım şimdi daha da neler yapacak. Arkadaşlar dağa geldik. Dağda direkt koyurup biz yani gidersek Gürün'e ayak uyduramıyoruz. Gürün'ü biraz şey yapacağız, 1 kilometre, 1,5 kilometre koşturacağım. Yani kendi gidecek, ben de arkasına arabayla gideceğim arkadaşlar. Ondan sonra biraz da gezeriz. Bakarız durumlara göre. Gel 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 koca olan gel gel gel.
Gel. Gel. Gel. Gel. Arkadaşlar koyuyorum ama inşallah vukuatsız bir gün geçer. <laughs> Hadi bakalım. Gerçi buralarda arkadaşlar hiçbir şey yok. Yani çok nadir insan olur. Onun için güvenip buraya getiriyorum özellikle. Çok uzak bizim oraya ama getiriyorum. Çünkü sakin gelsinler köpekler diye. Gel. Kim der ki arkadaşlar 6 yaşında yaşlandı falan diyorlar. Buyurun size arkadaşlar. Ömrünün baharında koca olan. Arkadaşlar gerçekten köpeğin verimli olduğu zamanlar 4'ü geçtikten sonra oluyor. 5, 6, 7 onlar en verimli zamanı. Tabi bunlar benim bu bahsettiklerim bakımlı köpekler için arkadaşlar. Ama siz açlıktan öldürürsünüz. Tabi o zaman tez yıpranır. Ama 4, 5, 6, 7 en verimli zamanı köpeğin arkadaşlar. Arkadaşlar Gürünü biraz yordum. Şimdi su arıyoruz. Su da bulamayacağız. Aşağı gideceğim. Çok güzel suların olduğu yaylalar var. İleride. Oraya Gürün'le gitmiştim. Junior Gürün'le. Oraya gideceğim şimdi. Hadi bakalım. 500-700 metre sonra tekrar daha yürüyeceğim, daha koşacağım. Aferin.
Arkadaşlar bunu ufak ufak böyle biraz gezdirmesem yağ bağlar ciğerleri, ömrü kısalır arkadaşlar. Onun için elimden geldiğince benim köpekleri gezdirmeye çalışıyorum. Düşünün arkadaşlar, dur oğlum. Bunun gece gündüz çiğ, özellikle tavuk yediğini, istediğin kadar şey ver, şerit hapı ver. Tavuk veriyor. Sonra şişiyor. O sıcakta dayanamıyor zaten. Sonra ciğerler aynı şey gibi, obezite gibi şeyler bağlıyor. Ondan sonra ömrü kısalıyor işte arkadaşlar. Onun için ben ne yapıyorum? Genelde gezdiriyorum arkadaşlar. Mesela benim için bir hesap yaptım. Arkadaşlar tavuk vermek benim için yaldan daha ucuza geliyor. Tavuk vermek. Ama çünkü yalı yedirmek için içine bir şeyler katıyorum. Yal aynı şekilde filan derken bayağı bir şey, illaki masrafı fazla. Ama tavuk daha masrafsız ama tavuk zararlı arkadaşlar. Onun için pişirmeden zaten vermiyorum. Bunlar. Diyorlar. Şimdi bunu biraz fazla gezmesinin nedeni arkadaşlar, geçen gün getirdiğimde bağaca bindirmek için bayağı zorlandım. Çünkü daha istiyorum diyordu. Ama bugün aynı şeyi diyeceğini sanmıyorum. Hele biz yaylaya gidelim. Orada suyunu bir iyice bir alsın. Şimdi mola verdik. Son düzlüğe çıktık. Arkadaşlar bir yerlere gittik. Güzel yerde görüntü alacaktık da orada insanlar vardı, onun için insanlar olduğu için oradan geri ayrıldık. Bana zarar vermeden oradan ayrıldık. Gidelim. He? Gidelim mi hocam?
Arkadaşlar kimseyi kırmadım. İnanın sizler için zilli tasmayı çıkarttım. <laughs> Normalde arkadaşlar zilli tasmanın çok faydası var bana. Yani köpeğe zararı var mı? Köpek şu şekilde dururken zaten tasmanın hiçbir zararı yok. Yürüyüp koşarken zararı var, bana faydası var orada da. Ama neyse onlardan kurtulduk. Tabi gerektiğinde gene takarım ama az takarım. Değil mi? O daha böyle yakışıklıydı, daha şeydi ama tasması fazla şey. Arkadaşlar şimdi gidelim, devam edelim biz. Yolumuz uzun. Bir 700 kilometreyi geçkin bir yer daha gideceğiz. Gürün yürüyecek tabi. Koşacak, yürüyecek. Biz ufak ufak arabayla gideceğiz. Dur şöyle yapayım ben sana göstereyim. Dur, dur oğlum dur. Arkadaşlar gideceğimiz bölge. Evet aynen. Evet şimdi o bölge arkadaşlar. Orada sular falan var. Açma açma. Açma. Arkadaşlar Gürün artık kendi binecek. Neredeyse. Ufak da olsa bir şey oldu. Ciğer açma olayı oldu burada. Neyse dediğim gibi oraya gideceğiz arkadaşlar. Şimdi orada tekrar videoyu açarız. Arkadaşlar çeşmenin başına kadar geldik. Buyurun size yayla havası arkadaşlar. Suyun akışı. Gel görün gel. Gel Tosun gel. Gel baba.
Nerede o? Nasıl? Güzel lan. Ya. Ne güzel. <laughs> İşte bu. İşte Gürün'den beklediğim hareketler bunlardı arkadaşlar. Aferin oğlum. Yazı getirdi Gürün baba. Rahatladın mı lan? <laughs> Arkadaşlar birazcık bu şekilde şeyini aldık. Ama hamlatmasaydım keşke. İnşallah hamlamaz. Ama bu sular çok iyi gelir. <laughs> Yavrum temiz yere girsene. Gerçi buralar da temiz de. İlerisi daha temiz. Ben Gürün'ü bir rahatlatayım arkadaşlar. Neyse.
Gel buraya. Ne oldu? Gel bak. Birazcık kafasını falan dökeceğim de. Evet. Evet. Heh. Kalk kalk, yeter yeter. Kalk lan. Yeter mi? Aferin oğlum. Aferin oğlum. Gel bakayım buraya gel. Gel. Gel gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Yürü. Oğlum. Gel lan. Gel buraya gel. Aferin oğlum. Rahatladın mı? Hı? Arkadaşlar şimdi şurada kölgeye oturturum ben bunu. Gel bakalım buraya.
Ne oldu? Arkadaşlar bence 10 numara 5 yıldız oldu. Koku var mı bakalım? Ben alamıyorum. Arkadaşlar bunun ismini bilmiyorum da güzel kokması lazım da. Demek ki yanılmışım. Daha çıkmadı ha. Gel bak. Gel. Gel buraya gel. Çıkma çıkma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gürünü yorduk. İyi yorduk. Şimdi bırakacağım. Kendisi kafasına göre biraz gezecek. Hamlama olayı olmaz sanmıyorum olacağını, çünkü bu suyun iyi geleceğini düşünüyorum. Ufak tefek gezinti yaptık arkadaşlar. Bizim işte her zaman arkadaşlar derler. Yazıyorlar da. Bir kurtla karşılaştır falan.
Olsa da keşke karşılaştırsam arkadaşlar. Şimdi şurada mesela bir kurtu kovaladığını size çeksem muazzam olur. Yani zaten şu anki koşullarla onu yapmak doğru düzgün çekim bile yapamayız. Çünkü sıkıntı. Çok dağlık arazi. Sadece burada drone çekerse çektin, yoksa başka türlü çekemezsin arkadaşlar. Arazi çok dağlık bizim buralar. Ama güneş geliyor galiba direkt. Öyle yapayım da. Ama dağlık arazide çekim yapamayız. İlk esnada nasıl kovaladığını görürsek gördük. Yoksa yani kurt da kendine falan şey yapmaz. Yani bu arazide hiçbir çekim yapamayız arkadaşlar kurtla ilgili. Kurt, köpek ilgili çekim yapamayız. Şöyle düz bir arazide olacak da kovalayacak, onu çekersin eyvallah, ona bir şey demem de başka türlü olmaz arkadaşlar. Çünkü bizim buralar gerçekten çok sarp kayalık dağlar. Şunun gittiği yere bak ya. Oradan bana bakıyor kayanın tepesinden. Atla atla. Atla. Hadi. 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 Evdeyken atlıyorsun ama. He? Gel. Gel getir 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 gezin. Getir. Atla. Görün olmaz. Sen biliyorsun beni. Hadi bak. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Aferin oğlum. Aferin. Aferin. Dur. Aferin. Otur. Otur. Bugünümüze bu şekilde noktalıyoruz. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.